Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki temizlik hastalığınız varsa, sürekli temizlik yapıyorsanız bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede etkiyi göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Bana ulaşmak için de WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.